Şuraya bak. Hepsi bu defterde. Yok yok. Eroincisi, kaçakçısı, hortumcusu, hayali ihracatçısı, rüşvetçisi, bürokratı. Yıllardır milletin kanını emen ne kadar sülük varsa bu defterde.
Peki baba nasıl oluyordu kimse çıkıp bu şerefsize yaptıklarının hesabını sormuyor? Devletin, emniyetin hiç mi haberi olmamış? Olacak şey mi bu?
Türkiye'deki kayıt dışı paranın her kuruşunun kaydı burada.
Ya baba bu adamlar salak mı? Yani kaçakçılığın, rüşvetin kaydını tutuyorlar.
Salaklıklarından değil evlat. İşin gereği bu. Kayıt dışının kaydını kayıt dışı işleri yapanlar tutar. Topal İzzet kime ne ödemişse, kimden ne almışsa kuruşu kuruşuna yazmış. İşte isimleri. E tabii kod isimleri. Mesela Liceli.
Kim baba bu herif?
Aziz Türkmen, büyük turizmci, otelci, kemerin yarısı onun.
Bu görünen yüzü herhalde. Gerçek işi ne baba bunun?
Ne olacak? O milyonlarca doları işsiz Alman turistlerine verdiği üç kuruşluk odalardan kazanmıyor herhalde.
Yani bu adamın ambarına paralar nereden geliyor?
Akaryakıt kaçakçılığından. Türkiye'deki kaçak mazot ticaretinin yarısını Liceli yapar.
Desene baba bize basacak bir kervan daha çıktı.
Olay çok daha büyük evlat. Çok daha büyük. Sadece basacak yeni kervan olsa iyi. Sefa'nın rakipleri eğer bu defteri bir öğrenecek olurlarsa kopacak gümbürtüyü tahayyül bile edemezsin. Büyük balık yakaladın evlat.
Eğer öyleyse baba, ki öyle diyorsun, büyük balığın alıcısı da büyük olur.
Neler geçiyor kafandan?
Şimdi bu defter Sefa'nın kara kutusuysa
Ondan aldım, ona satacağım diyorsun galiba ha? Peki nasıl? Nasılını bulmamız gerek. Düşüneceksiniz, bulacaksınız. Yapın bakalım bir istişare.
Hasan abiyle Şükrü gelsin konuşuruz. Tamam baba bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Sen bu defterdeki isimleri böyle tek tek nereden biliyorsun? Bu olayları böyle nasıl çözüyorsun? Anlatmayacak mısın? Zamanı gelmedi mi daha?
Anlatacağım evlat, anlatacağım. O defterdeki isimleri biliyorum çünkü...
Evet baba.
Çünkü bir zamanlar benim adım da o defterdeydi.
Nasıl yani?
Anlatacağım evlat, anlatacağım. Telaş etme. Vakit geçiyor. Önce bir namazımı kılayım hele, geliyorum.